Selamun Aleyküm. Allah gecenizi hayırlı eylesin. Amin. Gündüzünüzü hayırlı eylesin. Amin. Ayınızı, yılınızı, ömrünüzü hayırlı eylesin. Amin. Rabbim cümlemizi hakka hak, batılı batıl bilenlerden eylesin. Amin. Cümlemizi hak bildiği yolda yürüdük, yürüttüklerinden eylesin. Amin. Cümlemizi Kur'an ve sünnet seni seneye sımsıkı yapışmayı nasip eylesin cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i Kur'an ve Sünnet seni yapışma mücadelesi verenlerden eylesin. Amin. Rabbim ümmeti Muhammed'e yardım eylesin. Amin. Ümmeti Muhammed'e ikram eylesin. Amin. Ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Amin. Ümmeti Muhammed'i her türlü afattan Rabbim korusun inşallah. Amin. Geceniz hayır olsun. Bilgisayarda küçük bir program vardı, onu halledince kadar bu soruya da cevap vermiş olalım. Hem çaylarınızı için. 42 yaşındayım, sözleşmeli memurum. Önümde hem kadroya geçme durumu var, hem de emekli olma durumu var. Bir sohbetinizde en iyi ikinci kazanç şekli ticaret, altıncı da memurluk demiştiniz. Ben şu an çok kararsızım. Kadriye mu geçeyim sözleşmeli olarak mı devam edeyim yoksa emekli olup ticaretimi mi yapayım düşüncenizi bildirirseniz çok mutlu olurum. Kim olduğunuzu bilmiyoruz ama ve lakin bence ilk önce kadroya geç. Emekli olacaksan kadrolu bir şekilde emekli ol. Ticaret yapacaksan da dikkatli ol. Kim? Bu bayanlardan mı erkeklerden? Önce kadroya geç. Onunla kadroya geçtikten sonra emekliliği düşün. Önce bir kadroya geç ama. İnşallah. Allah yardımcın olsun inşallah. Ticaret iyi ama ticaretler gün geçtikçe artık eski tadı tuzu kalmıyor. Böyle e, geleneksel olarak hani çıraklıktan yetişme bir ticaret erbabı olursa o belki de bir şeyler yapabilir ee, ya da böyle sermayeye dayanmaya başladı. Biraz da böyle bu dünyanın gittiği taraf bu internet üzerinden ticaretlere dönmeye başladı. Herhalde böyle giderse önümüzdeki yıllarda hizmet sektörü hiç eksik olmaz. Onların işleri devam eder ama küçük esnafın işi gün geçtikçe daha da zorlanır gibi duruyor. Ee, i̇nsanlar böyle bu kültürlerini değiştirdiler. Herkes şimdi AVM'lere gidiyor. Hoş AVM'ler de bu ekonomik krizden kapanıyor biraz zor iş yapıyorlar. Ama bu sefer de insanlar geriye rücu edip eski klasik, geleneksel alışveriş e, haline dönmedi. Bu sefer şeye döndü. İnternete döndü komple. Öyle olunca dikkatli olmakta fayda var. Ticaret güzel bir şey. Ama çok dikkat isteyen, çok performans isteyen bir şey. Göz açıp kapatıncaya kadar ütüldüğünüzü görüyorsunuz bir böyle bir bakıyorsun ütülmüşün bir bakmışın Allah muhafaza eylesin sıkıntı yaşanıyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ticaret erbabı için. Önümüzdeki yıllarda tarım çok iyi noktaya gidecek. Hayvancılık, tarım ondan sonra hizmet sektörü. İşte tamirci dediğimizde her türlü bakımcı ve tamirci. Yani normalde evde bir vidayı takacak kimseyi bulamayacaklar. Vida, bildiğin vida. Eve bir tane dubel delinecek, oraya bir vida takılacak, bunu bulamayacak insanlar. Bunu normalde gidip, şimdi insanlar bunu yapamıyor. Hani bizim gibi insanlar yapıyor da ama geneli yapamıyor. Yani sigorta atıyor, elektrikçi bekliyor. Oradan sigorta dokunamıyor. Bu zaman içerisinde daha da artacak bu. Yani bir normalde küçük bir elektrikli ev aletini tamir edecek bir kimse bulamayacaklar. Atacaklar. Yenisini alacaklar. Zaten sistem de oraya götürüyor insanları. Ama böyle bir ekonomik krizi olunca bütün herkes her şeyi tamir ettireceğim diye uğraşıyor. Tamir ettireceğim diye uğraşınca da sistem çöküyor. O yüzden geleceği, gelecekle alakalı. Mesela bilgisayar üzerine olan, internet üzerine olan her şey uçup gidecek. Bu yapay zekalar işte ne bileyim bilgisayarla alakalı internet üzerinden aklınıza ne gelirse internet üzerinden o hale gelecek. Amaçları o zaten. Amaçları o. Herkes de oraya doğru koşuyor. Sizi cep telefonlarıyla ben de dahil hepimizi aldattılar. O dünyanın içerisine kattılar bize televizyonla başlayan yolculuk cep telefonu biraz daha şimdi cep telefonların türlüsünü çıkaracaklar. Yani o kart var ya çipler filan. Onları filan geçin. Onları atacaklar. Böyle normalde işte o yeni saatler çıkardılar ya böyle hani küçücük bir saat mesaj geliyor bilmem ne geliyor. Onlar normalde onlar böyle küçücük bir şey yapacaklar. O küçücük bir şeyin üzerinden gidecek her şey. Yani telefon filan ahize mahize onları geçin. Yani yolda giderken kim aradı seni? Adnan aradı değil mi? Adnan'ın silüetini görecek milleti orada. Evet yolda yürürken görecek veya sen Adnan'ı aradın. Normalde Adnan'ın süliyetini göreceksin orada. O esnada Adnan ne, ne durumda? Yatakta yatıyor. Göreceksin eğer Adnan açarsa durumu. Onu gör, bu, o, yüzden, o yüzden gelecek normal değil yani. O bu şey normal değil. Bu küçük yani esnaflık yapacak olanlar dikkat etsinler. Bir anda her şeyin değiştiğini görebilirsiniz. Rabbimizleri muhafaza eylesin. Evet. Böyle birkaç haftadır malum Allah'ın hükmedeceği ile alakalı bazı böyle ayet-i kerimeler e, getirmeye başladım. Böyle gücüm yeterse, zamanım kalırsa böyle küçük küçük Allah'ı tanıtmakla alakalı, Allah'ı tanımakla alakalı bazı ayet-i burada gücümüzün nispetinde ders yapmaya çalışacağız inşallah. O yüzden e, hani bu nereden çıktı diye düşünürsünüz bunlar ne sohbeti diye. Böyle dedik Allah'ın normalde tanıtılmasıyla alakalı. Allah'ı tanımakla alakalı ayet-i kerimelerden böyle yavaş yavaş okuyalım istedim. Önce yani hükmeden kim? Allah'ın o hakimiyetini, o hükmediciliğini bir tanıyalım, bilelim. Biz zannediyoruz ki yani hükmeden e, farkında değil insanlık. Şirkteler Allah muhafaza eylesin. Derdim bu. Buyur. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون إن الله يعلم دعون من دون الله من شيء؟ إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء. Ve huve'l-azizul-hakîm Allah razı olsun, Allah kabul etsin inşallah. Ankıbüt ayet 41 ve 42 Allah'tan başka dostlar edinenlerin misali kendine yuva yapan örümceğin misali gibidir. Evlerin en çürüğü muhakkak ki örümceğin yuvasıdır. Keşke bilselerdi. Doğrusu Allah kendini bırakıp da tapındıkları şeyi bilir. O azizdir, o hakimdir. Sadakallahülazim. Allah'tan başka dostlar edinmek. Allah'ı bırakmak, Allah'ı unutmak, Allah'a sırtını dönmek. Allah'ın yerine bir şey koymak veyahut da Allah'ın yanına şirk koşucu bir şeyler oluşturmak ve kendince bu dünya hayatında Allah'ın dışında güç, kuvvet, kudret görmek. Allah'ın dışında bir yaratıcı görmek. Ve dost, veli demek. Ayet-i kerimede de veli olarak geçiyor. Değil mi? Buradaki okuduğun ayet-i kerimede. Allah'ın Allah'tan başka kendine veli edinmek. Veli, Allah'ta veli gerçek manada Allah. Ama sen kalktın kendince işte bir siyasetçi, yalancı, dolancı bir kimseyi kendine dost ettin. İçki içen, devamlı içki müptelası olmuş bir kimseyi kendine dost ettin. Haramların dışın haramlarda dolaşan, haramı fitursuzca yaşayan bir kimseyi kendine dost ettin. Faizciyi kendine dost ettin. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyeni kendine dost ettin. Cenab-ı Hakk'ın dinini değiştirmeye çalışanları kendine dost ettin. Ezanla alay edenleri kendine dost ettin. Kur'an-ı Kerim'e düşman olanları kendine dost ettin. İslam'ın herhangi bir hükmünü reddedeni kendine dost ettin. Kapitalistleri kendine dost ettin. Komünistleri kendine dost ettin. Faşistleri kendine dost ettin. Ayet-i kerimelerle dalga geçenleri kendine dost ettin. Allah'ın düşmanlarını kendine dost ettin. Allah'ın dostlarına düşman oldun. Allah'ın düşmanlarının kendine dost ettin. Allah'ın haram helal çizgisinin dışında kalanları kendine dost ettin. Cenab-ı Hakk'ın karşısında fitursuzca haramı işleyen ve haram yolu kendine yol bilen kimseyi kendine dost bittin, dost seçtin. Vela dalin delalette olanları kendine dost seçtin. Allah'tan başka dostlar dediğinizde bunlar çıkıyor. Ama öbür taraftan bir kimse Allah'ı dost etti o zaman peygamberler de dost ona. Allah'ı dost etti, Allah'ın kitapları da dost ona. Allah'ı dost etti, Allah'ın velileri de dost ona. Allah'ı dost etti, o zaman müminler de ona dost. O zaman Allah'ı dost etti, dervişler de ona dost. Sufiler de dost. Allah'ı zikredenler de dost. Ama yok. O Allah'ı zikredenleri bırakmış, Allah'a küfredenlerle hareket ediyor. O Allah'a dost olanları bırakmış, Allah'a düşman olanlarla beraber oluyor. Neredesin? Hangi yoldasın? Kimin nesin? Kimin nesin? Kimi sevdin? Kimin peşinden gittin? Kimi alkışladın? Kim sana hoş göründü? Kim sana tatlı göründü? Allah'ın dostları müminler, peygamberler mi? Yoksa Allah'a düşmanlık edenler mi? Kim? Her gün dine küfredenlerle mi dostsun? Her gün peygambere sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine hakaret edenlerle mi dostsun? Sen kimle dostsun? Kimin peşinden gidiyorsun? Kim sana tatlı geliyor? Ona bak! Bakın ona bakın. O zaman öyle bir şey çıkınca ortaya ara, o zaman sen, senin kendin de çıkıyorsun ortaya ara. Sen kiminle berabersin? Ona bak. Kimi destekliyorsun? Ona bak sen. Sen siyasetçilere de bak. Sen ekonomistlere de bak. Sen felsefecilere de bak. Sen bütün her tarafa bak. Kalbin kime ısındı senin? Senin kalbinin ısındığı yere bak. Sen Allah düşmanlarına mı kalbin ısındı? Allah dostlarına mı kalbin ısındı? Kime kalbin ısındı? Sen normalde o kalbinin ısındığı yere aitsin sen. Vücudunun nerede olduğuna bakma. Kalbinin kime ısındığı, kalbinde kimin sevgisi, neyin sevgisi var ona bak. Sen burada da olabilirsin. Ama kalbindeki sevgi önemli. Kalbindeki muhabbet önemli. Kalbindeki dostluk önemli. Sen eğer vücudun buradaysa, dostluğun başka yerdeyse yok. Sen onunla berabersin. Bir ameli işleyip işlememeniz önemli değil. Kalbinizde ona muhabbet besleyip beslemediğiniz, o ameli sevip sevmediğiniz önemli. Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri dedi ya, bir kimse dedi, bir şey yapamayabilir ama onu severse, ona gönül verirse, onunla beraber yapmış gibi sevap işler ve onunla beraber olmuş gibi günah işler. Sen kumar oynamayabilirsin, kumarı hoş görüyorsan ve sen kumarı seyrediyorsan zevk alaraktan kumar oynamış gibi günaha girersin. Sen içki içmeyebilirsin. Ama içki içenlerin sofrasına oturdun. Ondan zevk duyuyorsan, onu normal destekliyorsan sen içki içmiş gibi günah girdin. İslam'da bir şey haram, ona giden yollar da haram. O zaman sen kimi dost edindin kendine ona dikkat et. Allah muhafaza eylesin. Ve sen Allah'tan başka kendine dost edinme. Bu ne demek? Sen Kur'an-ı Kerim'de met edilen, övülen, Allah'ın met etti, övdüğü hallerle hallenen kimselerle arkadaşlık et. Hani Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu ya, senin ekmeğini namaz kılanlar yesin dedi. Bakın sizin, senin ekmeğini namaz kılanlar yesin dedi. Sen kendine namaz kılanlardan dost eyle. Sen kendini Allah'ı zikredenlerden dost eyle. Sen kendini Allah'tan korkanlardan dost eyle. Sen kendini Allah'ı sevenlerden dost eyle. Yoksa onlardan olursun. Allah muhafaza eylesin. Hemen onlardan olu verirsin. Gönlün onlara devrili verilir. Gönlün onlara çevrili verir. Bilemezsin bir anda dünyayı sevenlerle beraber olursan gönlünde dünya sevgisi oluşur. Ona dönüverirsin sen. Normalde işte kendince kendince İslam'ın dışında bir şeyi seven kimseyle beraber olursun. Cenab-ı Hak seni ona döndürüver. Allah muhafaza eylesin. Doğrusu Allah kendini bırakıp da tapındıkları şeyi bilir. Yani Allah kendisini bırakıp da başka şeylere tapınanları bilir. Atamı taptın, putamı taptın, kime taptın bilir. Kur'an ve sünnetin dışında neye taptın? Bütün herkesi bilir. Neyi kendine ilah edindin? Neyi kendine rab edindin? Ya biz ilah edinmiyoruz. Arkadaş sen Allah'ın hükmünün dışında bir hüküm isteyeni kendine ilah edindiysen sen aldatma kendini. Sen Allah'ın hukukunu, hükmünü çiğneyen bir kimsenin önünde diz çöküp yalvarıyorsan senin ilahın ne oldu? Hadi gidin hangi puttan yağmur dilenceniz? Hani yağmur bu kar boyna e, camilerde dua edildi, öyle değil mi? E neden camilerde dua ediyorsunuz? Gidip putların önünde dua etseniz ya, gidip putlardan isteseniz ya. Hintliler ne yapıyorlar? Gidiyorlar, inekten istiyorlar. İnek tanrıları ya. Neden tanrı kabul ettiğiniz bir şey gidip önünde yağmur istemediler ki? Ve ata ne yapıyorlar Budistler? Budanın önünde gidip dileklerini diliyorlar. Neden? Onlar Buda'yı Tanrı bildiler. Budanın etrafında dönüyorlar. Hatta Buda'ya götürüyorlar, hediyeler veriyorlar. Önüne koyuyorlar muzdur, ananastır. <laughs> Oradaki bölgede yetişen en güzel meyveleri Buda'nın önüne götürüyorlar, bırakıyorlar. Ertesi sabah gelip alıyorlar. Diyorlar ki bu da bize bunları hediye etti tekrar. İyi, Allah'tan başka bir şeyi kendine ilah edindin. O puttan git iste, yağmur iste, kar iste, dolu iste. Git tabi afetlerden kurtarılmayı iste. Hadi o tapındığınız putlar, önünde eğildiğiniz, secdeye gittiğiniz putlar, hadi Kur'an'ın deyimiyle güneşi batıdan da odursunlar hadi. Hadi o önünde tapındığınız ilah olarak gördükleriniz hadi güneşi ters yüz etsinler. Hadi ayı ters yüz etsinler. Hadi dünyayı ters yüz etsinler. O zaman sizin tapındığınız o ilahlar hiçbir gücü, kuvveti yok demek ki. Hiçbir şeyi tersine çeviremiyor. Hiçbir şey yapamıyor ve Allah sizin Allah'tan başka bir şeyi ilah edindiğinizi bilir. Ve siz o şirk üzerine ölürseniz ebedi cehennemde kaynarsınız. Ve o şirk üzerinde giderseniz ebedi olarak Allah muhafaza eylesin ahiretinizi fena edersiniz. Sakın ha şeyhini Allah yerine koyma. Şeyhi, sakın Hocanı Allah yerine koyma. Sakın anneni, babanı Allah yoluna koyma. Sakın siyasetteki liderini Allah yerine koyma. Sakın hiçbir şeyi Allah yerine koyma. Sakın Allah'ın haricinde bir şeye hükmedici, kanun koyucu olarak görme. Sakın Allah çünkü hakimdir. Yani Allah hükmedendir. Sen kalkar da Allah'ın haricinde hükmeden bir şeyi kendine ilah, tanrı, o kendine güç, kuvvet olarak görürsen şirke düşersin. Gerçek hükmedici, hakim olan Allah'tır. Aziz olan Allah'tır. Aziz olan Rabbül Alemin'dir. Başka aziz arama kendine ve Allah kullarından istediğini aziz eder. Kimdir bunlar? Peygamberlerdir, velilerdir, müminlerdir, iman edenlerdir. Allah'ın aziz ettikleri, zelil ettikleri kafirlerdir, müşriklerdir. Günah kebaire dalıp oradan tövbe etmeyen zinacılardır. Devamlı içki içenlerdir. Annesine babasına asi olan, isyan edenlerdir. Kocalarına isyan eden, kocalarını dinlemeyen kadınlardır. Karılarına, eşlerine zulmeden erkeklerdir. Bunlar Allah ininde zelil olmuş insanlardır. Çocuklarının hakkını, hukukunu gözetmeyen, çocuklarını zulmedenler, bunlar zelil olan insanlardır. Çocuklarına Kur'an ve sünneti öğretmeyen, çocuklarını Kur'an ve sünnet doğrultusunda yaşamaları için gayret etmeyen insanlar zelil insanlardır. Allah muhafaza eylesin. Amin. O yüzden Cenab-ı Hak cümlemizi aziz ettiklerinden eylesin. Amin. Çünkü ne zaman insanın zelilliğe bulaşacağı belli değildir. Ne zaman bir insanın bataklığa gideceği belli değildir. Rabbimizden her daim yardım isteyelim. Cenab-ı Hak'tan her daim yardım dilenelim. Bizleri kendisinin sırat-ı mustakiminde eylesin. Amin. Bizleri Kur'an ve sünnet dairesinde eylesin. Amin. Bizleri Kur'an ve sünnet seni yaşayanlardan ve yaşatanlardan eylesin. Amin. O yüzden bizleri sapkınlığa uğrayan, sapkınlığa uğrayan, Kur'an ve sünnetin dışında din oluşturanlara oluşturanlardan bizleri uzak eylesin. Kur'an ve sünnetin dışında kendisine peygamberlik iddia eden kendilerinin böyle sanki gaybden haber alıyormuş gibi, sanki Allah onlarmış gibi ilahlık taslayanlardan bizleri uzak eylesin. Cenab-ı Hak bizi ve cümle ümmeti Muhammed'i gerçek dostlarına, gerçek velilerine dost olan kullarından eylesin. Cenab-ı Hak bizleri kendisinden başka bir şeyi ilahlaştıranlardan eylemesin. Amin. Kendisinden başka güç, kuvvet, kudret görenlerden eylemesin. Amin. Bizleri katından ilham edip bizleri sırat-ı müstakiminde devamlı eylesin. Abi. Rabbim bizleri cümlemizi affeylesin inşallah. Abi. O yüzden bu dünya gelip geçici, bu imtihanlar gelip geçici, Cenab-ı Hak herhangi bir sıkıntıdan, herhangi bir rahatlıktan, herhangi bir problemden veya herhangi bir problemsizlikten dolayı nefsine uyup, heva ve hevesine uyup, yolunu şaşıranlardan, eylemesin inşallah. Amin. Haklarınızı helal edin. Elâs. Bizden yana da helal olsun inşallah. Eftali zikir falemennahu la ilahe لا إله إلا الله حق محمد رسول الله جميع الأنبياء والمرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة ما سلوات